Dünya gündeminden tekrar merhaba. Bugün bahsedeceğim ülkelerin ismini belki de hayatınızda ilk defa duydunuz. Bugün Nijer diyeceğim, Mali diyeceğim, Burkina Faso diyeceğim. Dediğim gibi bu ülkelerin ismini ilk defa duyuyor da olabilirsiniz veya haberlerden öyle bir geçmiş olabilir, bir kulak aşinalığı olabilir. Bunlar Afrika'da ülke isimleri. Ama diyeceksiniz ki yani ismini bile duymadığımız ülkeler hakkındaki bir programın bize ne faydası var? Neden biz bunu izleyelim? Neden önemli? Önemli çünkü burada yaşanan hadiseler dünyanın önümüzdeki dönemde nasıl bir yer olacağını da biraz gösterecek. Doğu ile Batı arasında, özellikle de Batı ile Rusya arasında ve hemen onun arkasında da Çin arasında bir güç mücadelesi olduğunu programlarımızda uzun uzadıya anlatıyoruz biliyorsunuz. İşte bu güç mücadelesinin Afrika'nın ücra bir köşesinde neye mal olabileceği, neye yol açabileceğini göreceğiz birazdan. Bunun Türkiye gibi ülkelere de çok ciddi yansımaları olacak. Bütün dünyanın geneline de ciddi yansımaları olacak. O nedenle sizlere tavsiyem Nijer'de yaşanan hadiseleri takip etmenizdir. Orada tarafların nasıl konum aldıklarını izlemenizdir. Şimdi Nijer Afrika'da bir ülke, Batı Afrika'da bir ülke. 25 milyonluk bir nüfusu var. Dünyanın en hızlı nüfusu artan ülkelerinden bir tanesi. Büyük ihtimalle 10 yıl içerisinde 25 milyonluk ülke 50 milyonluk bir nüfusa ulaşacak. Çünkü dünyanın en büyük doğurganlık oranlarından da birine sahipler. Türkiye'nin 1,5 misli büyüklüğünde bir toprağa sahip Nijer ve denize çıkışı olmayan bir ülke. Yani ekonomi alanında da baktığınız zaman aşırı fakirlik var, bir şey üretmiyor. Hani sanayi ürünü olarak söylüyorum. Tarım ürünü olarak kendine zor yetiyor, yetmiyor. Öyle bir ülke. Neden burası önemli? Neden bu kadar çok basının gündemine geldi? Birazdan bunu anlayacağız. Geçtiğimiz hafta Nijer'de bir askeri darbe oldu. Cumhurbaşkanlığı Muhafız Alayı'nın komutanı, yani Cumhurbaşkanlığı'nın koruması, baş koruması General Abdurrahman Tchiani. Abdurrahman Tchiani seçilmiş Cumhurbaşkanı Mohamed Bazoum'u devirdi. Bazoum'u devirdi. Bazoum 1960'lardan bu yana Nijer'in görmüş olduğu ilk denebilir demokratik yollarla seçilmiş, barışçıl, işte ılımlı Cumhurbaşkanıydı, devlet başkanıydı. 2021 yılından bu yana da görev yapıyordu bu görevde.
Şimdi Afrika'da darbeler çok görülüyor. Nijer'de de darbeler çok görünüyor. Nitekim yanlış hatırlamıyorsam 3 darbe daha olmuştu. Bu 4. darbe oldu. Nijer için söylüyorum. Sadece Batı Afrika açısından baktığınızda ise 2020'den bu yana Nijer'in hemen komşusu olan Mali'de bir askeri darbe oldu. Burkina Faso'da bir darbe oldu. Gine'de bir darbe oldu. Yani 3 darbede 2020'den bu yana o bölgede olmuş. Bu 4. askeri darbe. Ama sıradan bir darbe değil. Darbe adeta Fransa'ya karşı yapıldı. Adeta Amerika'ya karşı yapıldı. Nitekim hemen bu ülkeler çok sert tepki gösterdiler. Ve Fransa ile Amerika'yı sert tepki konusunda İngiltere ve diğer batılı ülkeler takip ettiler. İngiltere'nin Dışişleri Bakanı yanılmıyorsam dün bölgedeydi, Nijerya'daydı ve Nijer'e karşı alınacak önlemleri o ülkelerle görüşüyorlardı. Onun meyvesi bir iki güne çıkar. Bir iki gün olmasa da bir iki haftaya çıkar. Nitekim Amerika Dışişleri Bakanı da Blinken da bu bölgedeydi. Amerikalılar da diken üstündeler. Bu bölgedeki gelişmeleri seyrediyorlar. Ama öte yandan Ruslar memnun, darbeyi alkışlayarak karşıladılar neredeyse. Hani resmi açıklamalarında darbe iyidir falan demiyorlar ama Batı emperyalizmine karşı, Batı derken kendilerini dışarıda bırakıyorlar Ruslar. Aslında Rusya da biliyorsunuz önemli bir emperyal devlettir. Kendilerini dışarıda bırakıyorlar ve sömürgeciliğe karşı Afrika'da önemli bir başarının elde edildiğini söylüyorlar. Ve Nijer'deki protestocular üzerlerine Rusya bayrağının renklerinde kıyafetler giyiyorlar. Rusya bayrağı taşıyorlar. Yaşasın Putin, yaşasın Rusya şeklinde slogan atıp kahrolsun Fransa diye de bağırabiliyorlar. Nijer Batı için oldukça önemli bir ülke. Bölgesel bir karargah adeta. Biz Afrika kıtasına baktığımız zaman Fransa'nın ve Amerika'nın bu kıtada en büyük üssü şu anda Cibuti'de. Yani Afrika'nın doğusunda, o Kızıldeniz'in hemen girişinde diyelim. Cibuti'de Fransa'nın ve Amerika'nın en büyük üssü bulunuyor. İşte o Cibuti üssünden sonra en büyük ikinci askeri üs nerede? Nijer'de. Nijer'de ve burada toplamda Amerika ve Fransız askerlerinin toplamı olarak 2600'den fazla batılı asker bulunuyor. Sadece Fransa ve Amerika'nın değil, bazı Avrupa Birliği ülkelerinin de, mesela Almanya'nın da burada az miktarda da olsa askeri var. Fransa'nın eski sömürgesi Nijer biliyorsunuz ama 1960'lardan bu yana bağımsız görünüyor. Güya bağımsız görünüyor. Çünkü Fransa'nın nüfuzu, etkisi hep burada devam etti. Nitekim Nijer'in madenlerinin işletilmesinde Fransızların öncü rol üstlendiğini görüyoruz. Fransız maden şirketi uranyumu Nijer'den çıkarıyor. Özellikle uranyum konusunda çok zengin bir ülke ve Fransa'ya taşıyor. Bugün Fransa'daki nükleer elektrik santrallerinin, enerji santrallerinin en önemli ham madde tedarikçilerinden bir tanesi Nijer. Nijer, Avrupa Birliği ülkelerine en çok uranyum sağlayan ikinci büyük tedarikçi. Yani Nijer'den çıkan uranyum Fransa'daki evlerin ışığı oluyor, ampulleri aydınlatıyor. Ama Nijer'e baktığımız zaman müthiş bir fakirlik, ekstrem düzeyde bir fakirlikle karşı karşıyayız. Nitekim Nijerliler de diyor ki bizim altınımız var, petrolümüz var, efendim uranyumumuz var, değişik değişik madenlerimiz var ama yaşam şeklimize bakıyoruz, adeta kölelik dönemindeki gibi yaşıyoruz diyorlar ve bunun için Fransa'yı suçluyorlar. Yani eleştirilerinde haklılık payı olmakla birlikte tabii ki haksızlık payı da var. Sonuç itibariyle ne denir? Herkes hak ettiği gibi yaşar. Eğer birileri sizi bir şekilde yaşatıyorsa bunu hak ediyorsunuz demektir. Buna müsaade ediyorsunuz demektir. Ve sonra yani Fransa gibi devletlerin sömürmediği devletlere baktığımız zaman da onların da tamamında kötü yönetim olduğunu görüyoruz. Zaten fakirliğin en önemli nedeni nedir? Afrika örneğinde de böyle. Dış güçler, Fransa'sı, şusu busu, sadece bunlar değil. Fakirliğin en önemli nedeni kötü yönetim. O nedenle bir ülkenin en büyük gücü, en büyük kuvveti nedir derseniz iyi yönetim derim. İyi yönetim. Bu sanki soyut bir şeymiş gibi görülüyor ama hayır, bu somuttur. Somut bir güçtür, güç kaynağıdır, somut bir unsurdur. Bunun detayları vardır. Tek tek sayılabilir. İyi yönetim nedir, güçlü yönetim nedir, bir ülkeyi nasıl zengin ve güçlü kılar? Bunlar ayrı bir program konusu. Biz Nijer'e devam edelim müsaadenizle. 2010 yılına kadar Fransa'nın Nijer'de bu 25 milyonluk ülkede askeri yoktu. Bir askerle temsil olunmuyordu. Ama 2010 yılında Fransa Nijer'e asker gönderdi. Bunu Nijer'in kendisi de istedi. Bakın enteresan, oyun içerisinde oyun var burada. Neden Fransa Nijer'e asker gönderiyor? Gönderiyor çünkü Nijer'de güvenlik sorunu var. Neymiş o güvenlik sorunu? Nijer'deki güvenlik sorunu İslamcı, hani tırnak içinde söylüyorum, böyle İslam alıp satan mı nedir bu İslamcı? O da enteresan bir şey. Bu İslamcı kavramına hiç ısınamamışımdır.
İslamcı militanlar, yani IŞİD benzeri, El-Kaide benzeri İslamcı, dinci militanlar Nijer'de de bulunuyormuş. Ve bunlar güvenlik sorununa yol açıyorlar. Gidiyor köy basıyor, ne bileyim adam öldürüyor, adam kaçırıyor vesaire vesaire. Bunu da böyle kendince İslam namına yapıyor. İşte Fransa bu gerekçeyle Nijer'e asker çıkardı. Asker çıkardı. Sadece Nijer'e değil, Batı Afrika'daki başka devletlere de bu gerekçelerle asker çıkarıldı. Mesela Çad'da da 1000 kadar, hemen Nijer'in komşusu, doğu komşusu olan Çad'da da 1000 kadar Fransız askeri var. Bu IŞİD, El-Kaide gibi örgütler hem Amerika için hem Fransa için hem de diğer bazı devletler için Afrika'da ve Asya'nın bazı noktalarında asker bulundurmak için çok iyi bir gerekçe oluşturdu. Çok iyi bir gerekçe oluşturdu. Yani IŞİD en çok kime yaradı derseniz, IŞİD en çok Amerika'ya yaradı. IŞİD en çok Fransa'ya yaradı. Yani o gerekçeyle hem Doğu Afrika'da hem Batı Afrika'da bu ülkeler asker bulundurma, havada drone uçurma, uçak uçurma, yerdeki noktaları vurma gibi imkanlara kavuştular. İşte bu gerekçeyle Fransa Nijer'e asker yolladı. Ve 2013 yılında Fransa Nijer'de kalıcı bir askeri üs kurdu. Bir hava üssü bu. Gerçekten büyük bir üs bölge açısından bakıldığınızda ve bu üste savaş uçakları var. Bu üste savaş helikopterleri var. Dronlar var. Gelişmiş dronlar var. Ve tabii ki asker var. Fransa'nın 1000'den fazla burada askeri var. Tam donanımlı askerler bunlar. Burada Amerikalılar da var. Amerikan askerleri ve diğer savaş teçhizatı da buraya geldi. Şimdi bu önemli. Neden önemli? Nijer'de darbe olmuş, askeri darbe olmuş. Bu darbe Fransa'ya karşı, Amerika'ya karşı Rusya yanlısı. Ve Fransa'nın, Amerika'nın Nijer'de, Nijer'in başkentinde bir askeri üssü var ve burada uçakları, helikopterleri, askerleri var. Bundan sonra ne beklersiniz? Bu askeri darbeyi durdurmak isterse Fransa ve Amerika ne yapar? Herhalde önce ordu içerisindeki dostlarını kullanır. Bu yeterli olmuyor ise bu durumda da iş başa düşer. Kendi uçaklarını, helikopterlerini kullanır. Çünkü Nijer ordusu düşünüldüğü kadar gelişmiş bir ordu değil. Bu arada aklıma geldi söyleyeyim. Nijer en son geçen yıl olması lazım, 2022 yılında Türkiye'den drone almıştı. Drone almıştı. Bayraktar dronlarından almışlardı. Türk dronlarını kullanan, insan savaşlarını kullanan ülkelerden biri de Nijer olmuştu. Ama bunlarla tabii ki mücadele edebilmesi mümkün değil Fransa gibi, Amerika gibi kuvvetli devletlere karşı.
Evet, Fransa'nın sadece Nijer'de değil, yani 2020 öncesine baktığınızda aynı zamanda o komşu Mali'de de askerleri vardı. Burkina Faso'da da askerleri vardı. Bugün hala Çad'da askerleri olduğunu söylemiştim. Mali'de Fransa'nın 5000 askeri vardı. Gerçekten çok ciddi bir rakam. 5000 askeri vardı. Ancak Mali'de askeri bir darbe oldu ve o askeri darbeden sonra Mali yönetimi Fransa'dan bu askerlerini çekmesini, ülkeyi terk etmesini istedi. Ve Fransa o zaman oldukça da tartışılan bir konuydu. Askerlerini Mali'den çekti. Daha sonrasında Burkina Faso'da da yine bir darbe oldu, askeri darbe oldu ve Burkina Faso'da Fransız askerlerini ülkesinden adeta kovdu. Mali aynı zamanda Birleşmiş Milletler Barış Gücü askerlerinin de ülkeyi terk etmesini talep etti. Böylece hem Mali'den hem Burkina Faso'dan Fransa askerlerini çekmek zorunda kaldı. Şimdi Nijer'de askeri darbe oldu. Aynı bölgede üçüncü bir devlet, Nijer'de askeri darbe oldu ve büyük ihtimalle eğer askeri darbe konsolide olabilirse, başarılı olabilirse, çünkü henüz üzerinden bir hafta, yani bir hafta biraz geçiyor. Geçen hafta çarşamba olması lazım darbenin olduğu gün. Çok az bir zaman geçti ve darbenin başarılı olup olmayacağı henüz belli değil. Henüz belli değil. Eğer başarılı olursa büyük ihtimalle Nijer'deki darbeciler de Fransa'nın ülkeyi terk etmesini isteyecekler ve büyük ihtimalle yine Rusya'dan Wagner savaşçılarını talep edecekler. Rusya'dan asker talep edecekler, savaşçı talep edecekler Batı'ya karşı. Şimdi Nijer'de geçtiğimiz hafta darbe oldu demiştik. Fransa Nijer'de sıkıntıya girerse asker kullanabileceğini, kendini savunacağını ifade etti. Geçtiğimiz pazar günü Niamey'de, yani Nijer'in başkenti Niamey'de Fransız Büyükelçiliği önünde büyük bir kalabalık toplandı. Ve bu kalabalık protestocular sloganlar attılar. Yaşasın Rusya, yaşasın Putin şeklinde. Kahrolsun Fransa diye haykırdılar. Sadece sözlü de kalmadı bu protestolar. Fransız sembollerine saldırdılar. Elçiliğin mesela dış duvarlarını ateşe verdiler. Büyükelçilik tabelasını falan yerinden söktüler. Enteresan görüntülerdi açıkçası ve bunlar tabii ki Fransızları korkuttu, endişelendirdi. Bunun sonucu olarak da Fransa ve İtalya'da var.
Nijer'e uçak gönderdiler ve oradaki kendi vatandaşlarını ve dost müttefik ülke vatandaşlarını Nijer'in dışına taşımaya başladılar. Nijer'in dışına kendi vatandaşlarını taşımakla kalmadılar. Aynı zamanda bugün gelen haberlere bakıldığı zaman, Perşembe günü itibariyle gelen haberlere bakıldığı zaman Nijer'in başkenti Niamey'de Fransız elçiliği, büyükelçilik çalışanlarının önemli bir kısmını tahliye etmeye başlamış, göndermiş. Amerikan elçiliği kısmen büyükelçiliği boşaltmış. Elçilik açık devam ediyor ama kısmen boşaltmış. Yine diğer ülke elçilikleri de ya kapatıyorlar ya da personeli kısmen taşıyorlar. Bunlar iyi haberler mi? Değil. Değil. Neden değil? Çünkü ben bir yerde elçilik kısmen taşınıyorsa, vatandaşlar gönderiliyorsa orada ya oranın tamamen terk edildiğini düşünürüm, kısmen yalnız elçilik boşaltılıyorsa orada bir askeri çatışma ihtimali düşünürüm. Yani Nijer'de darbecilere karşı Fransızlar, Amerikalılar, muhtemeldir İngilizler, bunlar işbirliği yaparak darbe yönetimine karşı bir darbe, karşı darbe içine girebilirler veyahut da doğrudan kendi askerleriyle bazı bölgelerin bombalanması veya ne bileyim buna benzer şeyler olabilir mi? Olabilir. Bence bunlar masadaki seçenekler. Ama tabii ki batılı devletlerin yerinde ben de olsam öyle yapardım herhalde. Bunun yerine ateşi maşayla tutmayı tercih edeceklerdir. Doğrudan müdahale yerine bölgesel başka devletleri veya ordu içerisindeki karşıt grupları birbirlerine karşı kullanmayı deneyeceklerdir. Nijer darbesine nitekim en büyük tepkiyi kim gösterdi? Komşu ülkeler gösterdi. Komşu ülkeler derken ECOWAS diye burada bir topluluk var. ECOWAS Batı Afrika Ekonomi Topluluğu. Batı Afrika Ekonomi Topluluğu bir nevi Avrupa Birliği gibi. Yani ne kadar Avrupa Birliği'ne benzer tartışılır ama Batı Afrika'da yer alan 15 ülke tarafından oluşturulmuş bir ekonomi topluluğu ama siyasi bir işbirliği de söz konusu. ECOWAS dedi ki, açıklama yaptı ECOWAS'ın devlet başkanları, böyle başbakanları bir ortak açıklama yaptılar ve Nijer'de seçilmiş Cumhurbaşkanı eğer görevine dönmezse, bir hafta içinde dönmezse biz dediler Nijer'e savaş ilan edeceğiz. Yani ECOWAS ülkeleri olarak ordularımızla Nijer'e gireceğiz. Çok büyük bir tehdit. ECOWAS'ın üyelerinin bir kısmı gerçekten küçük ülkeler. Askeri olarak belki çok fazla hani dikkate alınması zor ülkeler ama Nijerya gibi bir petrol devi de, bir nüfus devi de orada bulunuyor. Nijerya biliyorsunuz 210 milyon kişilik bir nüfusa sahip ve Türkiye nüfusunun bu 3 misli kadar, yaklaşık 3 misli kadar bir nüfus ediyor.
Nijerya eski İngiltere sömürgesi ve İngiltere ile de hala ilişkileri, yakın ilişkileri devam ediyor. Nijerya büyük bir petrol ülkesi, petrol ihracatçısı, ekonomik gücü de var, ordusu da var. Ordusu da hani bölgesel noktada önemli, kuvvetli bir ordu ve Nijerya ordusu adeta Nijer'e girmek için heyecanlanıyor. Nijerya Genelkurmay Başkanı Christopher Musa Fransız radyosuna, Radio France Internationale'e bir demeç verdi ve dedi ki biz hazırız, müdahale emrini alır almaz Nijer'e gireceğiz, müdahale edeceğiz. Kolektif bir dikkat ve birleşik bir tepkiyle bu işi başarırız. Yine ECOWAS'ın siyasi işlerden sorumlu komiseri Abdul Fatah Musa da bir açıklama yaptı. O da dedi ki askeri seçenek son seçenek, son çare, ancak her olasılığa hazırız. Sadece havlamayacağız, ısırabileceğimizi göstermemiz de gerekiyor. Şimdi bu <laughs> enteresan bir söz. Sadece havlamayacağız, ısıracağımızı da göstermemiz gerekiyor sözü. Hani İngilizce'de de bir deyim var, Türkçe'de de böyle bir deyim var. Havlayan köpek ısırmaz şeklinde bir deyim. Buna atıfta bulunuyor. Yani havlayan köpek ısırmaz. Biz sadece şu anda tepki gösteriyor gibi görünebiliriz ama aynı zamanda ısırmasını da biliriz gibi bir şey, bir söz. Ama güzel oturmuş işin açıkçası. Yani bir bölge ECOWAS'ın burada sadece kendi iradesiyle hareket ettiğini söylemek herhalde kolay değil. Sonuç itibariyle batılı müttefiklerinin sadık oldukları dostlarının isteklerini de yerine getirecek gibi görünüyorlar. Zaten bu nedenle Batı Afrika'da büyük bir savaşın çıkma ihtimali söz konusu. Yani Nijerya, Nijer'in topraklarına girerse, ECOWAS ülkeleri Nijer'in topraklarına girerse ve Nijer'de direnirse, başarılı bir direniş gösterirse bölgesel bir savaş çıkar. Bölgesel bir iç savaş da çıkar. Yani bir değil birçok ülkede iç savaş da çıkabilir. Yani burada Batı çıkarlarını koruyayım diye, Nijer'de askeri darbeyi önleyeyim diye çok büyük bir karmaşaya da yol açabilir. Nitekim Rusya da Wagner üzerinden böyle bir operasyona karşı çıkabilir. Wagner'in kaç askeri var burada, kaç savaşçısı var o da çok net değil. Yani mesela şeyde yanılmıyorsam Mali'de 1500 kadar Wagner savaşçısı var. Ama yani o birdenbire yoğunlaşabilirler ve bu bölgede kan gövdeyi götürebilir. Bu da mümkündür. Maalesef iş oraya doğru da gidiyor. İş oraya doğru da gidiyor. Eğer Nijer'deki darbe başarısız olmazsa, yani bir şekilde kendi kendilerini feshedip anlaşmaya varmazlarsa iş baya baya ciddi bir noktaya doğru gidiyor. Ama darbecilerin de şu anda ciddi bir korku içerisinde olduğunu görüyorum işin açıkçası. Çünkü hala Devrik Cumhurbaşkanı'nı öldürmediler. Bir yerde tutuyorlar. Öyle çok gizli saklı bir yerde de tutmuyorlar. Çad Devlet Başkanı ile görüştürüyorlar. Amerikan Dışişleri Bakanı ile görüştürüyorlar. Yani devirdikleri Cumhurbaşkanı sanki mevcut Cumhurbaşkanı gibi dünya liderleriyle falan görüşebiliyor. Bu da bana şeyi gösteriyor. Yani darbecilerin kendilerinden emin olmadıklarını gösteriyor. Can tehlikesi yaşadıklarını biraz gösteriyor. Kendilerine emin değiller. Özgüvenleri zayıf gibi görünüyor. Ama belli olmuyor bu işler. Yani bir an bir tehlike görürler. Cumhurbaşkanını öldürürler. Eski Cumhurbaşkanını veya devirdikleri. Olmadık işler yaparlar. Yani Batı Afrika'daki huzur ve güven Nijer'deki darbeye bağlı. Nijer'deki darbeye ve Batı'nın ve Rusya'nın buraya göstereceği tepkiye bağlı. Evet, daha önce de ifade etmiştim. Darbe öncesinde Nijer'de Fransa'ya karşı çok doğal bir tepki vardı. Nijer halkı, muhalefet büyük zenginliklere sahip olmasına rağmen, doğal kaynaklara sahip olmasına rağmen Nijer halkının sömürülmeye devam ettiğini söylüyordu. M62, daha doğrusu M62 diye bir muhalefet hareketi başlamıştı Nijer'de ve bu hareketin de önemli karakteristiklerinden biri, özelliklerinden biri Fransa karşıtı olmasıydı. Ama devrik Cumhurbaşkanı, yani o darbeden önceki Cumhurbaşkanı Bazoum, Fransa'yı ve Batı'yı ne diyelim, Fransa ve Batı'nın sadık dostuydu. Güvenliğini ülkenin Fransa'ya adeta teslim etmişti ve ekonomik düzen anlamında da tamamen Fransa ile işbirliği yapan bir liderdi. Bu gösterileri de yasaklama yoluna gitti. Fransa karşıtı gösterilere katılanları işte gözaltına aldırdı, tutuklattı. M62 muhalefetinin, muhalefet hareketinin başındaki kişiye 9 ay hapis cezası verdirdi. Fransa'nın çıkarlarını çok fazla korur konuma düştü. Halktan da bu tepki gördü. Özellikle de gündelik hayattaki ekonomik sorunlarla birleşince Fransa'ya tepki zirve noktasına geldi. Bugün de hala sokaklarda gösteriler var. Fransa karşıtı gösteriler var. Darbeye işte ne diyelim destek veren gösteriler devam ediyor. Nijer Avrupa için, Batı için önemli. Uranyum ve diğer madenler nedeniyle önemli. Bir diğer nedeni, önemin bir diğer önemli olma nedeni göç yolu üzerinde olması. Haritaya bir göz atarsanız göreceksiniz. Nijer Batı Afrika ülkeleri ile Kuzey Afrika arasında bir kilit noktada bulunuyor ve Batı Afrika'dan yola çıkan göçmenler Nijer üzerinden Cezayir'e, Libya'ya, özellikle Cezayir'e ulaşıyorlar, Akdeniz'e ulaşıyorlar. Oradan da İtalya, İspanya gibi Avrupa ülkelerine ulaşıyorlar. O yüzden Nijer çok önemli. Avrupa açısından çok önemli. Göç yolu üzerinde olması nedeniyle çok önemseniyor Avrupa açısından. Son olarak da IŞİD meselesi var. Yani dediğim gibi bu IŞİD meselesi bir yönüyle meseledir, bir yönüyle de imkandır Batı açısından. Bu bölge radikal dinci grupların, silahlı grupların beslenmesi için de özel bazı koşullara sahip. Bu nedenle Batı burayı çok önemsiyor. Evet, bugün de biraz uzattık sanırım. Nijer'deki darbeyi konuştuk ve bu darbe üzerinden Rusya ile Batı'nın nasıl çarpıştığını, nasıl mücadele ettiğini göstermeye çalıştık. Aslına bakarsanız savaş sadece Ukrayna'da, Rusya ile Ukrayna arasında gibi görünüyor ama görüyorsunuz. Yani Ukrayna Savaşı, Ukrayna'da şiddetlenen savaş Batı Afrika'da da çatışmalara yol açıyor. Batı ile Doğu arasındaki rekabetin ben Afrika için, Asya için hayırlara neden olmasını ümit etmiştim. Fayda getirmesini ümit etmiştim ama görünen o ki faydadan çok çatışmaya yol açmış durumda, özellikle Batı Afrika için. Daha önce de Sudan'da biliyorsunuz bir buçuk ay kadar önce Sudan'da bir iç çatışma başladı. Hala da devam ediyor. Sudan'daki iç çatışmaya benzer Batı Afrika'da da bu işlerin maalesef huzur ve fayda getirmediğini, Avrupa, Batı ile Doğu arasındaki çatışmanın Afrika'yı iyice karıştırdığını görüyoruz. Ümit ederiz benzeri gelişmeler Türkiye'de, Orta Doğu'da, ülkemiz çevresinde yaşanmaz. Çünkü bu rekabet daha da kızışacağa benziyor. Daha da kızışacağa benziyor. Bugünlük bu kadar efendim. Sabrınız için, dinlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Bir sonraki yayınımızda görüşmek ümidiyle hepinize esenlikler diliyorum.